Evet. Hayırlı akşamlar değerli arkadaşlar. Şimdi Yusuf Emre ile biz e, akıl ve zeka oyunları kategorisinde olan Mangala oyununu oynayacağız. Mangala oyunu zevkli bir oyundur. Akıl ve zeka oyunları kategorisinde turnuvaları olan bir oyundur. Ve strateji geliştirmeyi amaçlar, düşünmeyi amaçlar. Ta bizim eski atalarımızdan beri süregelen, oynanan bir oyundur. Tabii bu oyunu oynarken bu oyun üzerinde çeşitli kurallarını e, birlikte Yusuf Emre ile e, size anlatmaya çalışacağız inşallah. Ben Yusuf Emre'ye başarılar diliyorum. Yusuf Emre başarılar diliyorum.
Ben de size başarılar diliyorum.
Peki centilmenlik olması hasebiyle ilk önce sen başlayabilirsin. Buyur. Peki. Şimdi şurada bir kuralı e, anlatmak istiyorum değerli arkadaşlar. Şimdi rakibin e, son taşı kuyusuna değdiği zaman ne yaptı? Tekrar oynadı. İkinci defa bir oynadı. E, tabii bu ben yaptığım zaman ben de o şekilde yapacağım. E, ben şimdi hamlemi yapıyorum. Evet, şurada şunu göstermek istiyorum. Şimdi burada çift yaptığın zaman, e, rakibin kuyusuna çift yaptığın zaman e, oradaki taşları alıyorsun. Kendi kuyuna, kendi hazinene götürüyorsun. Evet. Evet, tekrar oynuyor Yusuf Emre. Çünkü son taşı kendi kuyusuna değdi. Peki, şimdi sıra bende şu anda.
Sizde.
Evet, tekrar oynuyorum. Tekrar oynuyorum. Tekrar oynuyorum. Burada bir kuralı hatırlatacağım şimdi değerli arkadaşlar. Ee, şimdi boş kuyu e, diyoruz biz buna. Şimdi buradaki son taşımı şu boş kuyuya koyduğum zaman rakibin şu karşı taşları, yani burada ne kadar taş varsa hepsini alıyorum. Biz buna tilki kuralı diyoruz. Evet, Yusuf da boş kuyu yaptı şu anda. Yusuf da o taşları alıyor. Peki.
Evet. Evet. Evet, Yusuf şu anda çift yaptı. Buradaki taşları alıyor. Yusuf alabilirsin. Peki şu anda sıra bende. Bekle Yusuf. Şu anda. Evet, Yusuf müthiş bir strateji yaptı şu anda. Ee, tilki kuralını yaptı ve şurada dikkat ederseniz değerli arkadaşlar, kendi tarafındaki taşları bitirdi ve benim tarafımdaki taşlar kaldı. Şimdi kendi tarafındaki taşlar bit- bittiği için buradaki taşlar Yusuf'un e, hazinesine gidecek. Şimdi biz e, taşları kuyulara yerleştiriyoruz. Bakalım e, burada belli olacak nasıl bir sonuç çıktı. Dörder dörder yerleştiriyoruz. Şu anda evet yerleştiriyoruz. Yerleştiriyoruz. Yusuf sen de yerleştir taşlarını. Yerleştir Yusuf taşlarını. Evet, Yusuf da yerleştirsin. Evet. Evet. Yusuf'un şurada üç taşı kaldı. Ben de bir taş fazla kaldı. Dolayısıyla e, bu maçı ben kazandım. Ben kendisine e, teşekkür ediyorum Yusuf. İyi bir yarışmacıydın.
Ben de size teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum değerli arkadaşlar. Hayırlı akşamlar diliyorum.